Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Ömer var, ben var ve Hasan var.
Minecraft. Hasan. Hasan.
Şimdi biz geliştik videoda.
Evet arkadaşlar. Yani
Evimiz var. Hasan'a kazma yaptık bir tane.
evet, ben çok fakir olduğum için.
Biz birazcık zenginiz.
Üst katımız var ama çok kötü.
Muhteşem. Ben baktım, çok güzeldi. Ben dağa tırmanış yapıyorum.
Ee, bu arada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ömer'in kanalının adı Alp ile Oynar Yolcu, Kuzey'inki Kuzey Güç Tekin.
Kuzey Gucu Tekin.
Gu, güç Tekin diye anlamaya gu uç.
Zaten beni biliyorlar.
Nereden biliyorlar ya bilmiyorlarsa.
Bili- dört bin yüz otuz altı kişi gördü videomu.
Aa!
Ama yirmi sekiz abone var. Benim yüz on dört abonem var.
Tamam.
Ben ağaç buldum.
Ya atıyorum.
Yatak gerek bize.
Oğlum. Eve sığının. Eve sığının.
Eve girin.
Hasan neredesin?
Ağaç.
Hasan'ı kaybettik.
Ben ağaç kırmaya gitmiştim. Bir tane ağaç buldum.
Neredesin? Oo, Hasan bir açılmış.
Geliyorum abi.
Dur ben seni almaya geliyorum. Ben artık
Ben geldim bile.
evde misin?
Ben boya yaptım.
Oğlum Hasan nasıl fırladın? İçeri gir. Burada bu değişik bir Minecraft olabilir.
Sandığa sana bir şey koyacağım. Bu bilgisayar Minecraft'ı beraber oynamak için. Şimdi yatağımız yok, biz de içeride bekleriz.
Selamünaleyküm Hasan.
Fırında ne var?
Hiçbir şey.
Diğer fırına bak.
Al Hasan.
Ne?
Diğer fırında on dört kömür al.
Benim baltam bu.
Gel Hasan şuraya. Gel.
Geliyorum abi.
Zombi mi kesti?
Sen git.
Ne vuruyorsun? Bir kalbim kaldı.
Oha!
Yarım kalbim kaldı.
Öl.
Bir vur. Ne yaptın Hasan?
Bir tek.
Alma. Bırak onu.
Hasan şu an dayanamıyor. Alacağım diyor.
Alma.
Ya etleri niye atıyorsun gerizekalı? Ben onları sana verdim.
Hayır. O benim değil, Kuzey'in.
Hı.
Kuzey şuna domuz etini işte pirzolayı versene.
Ama öldürdüğü iyi oldu.
Niye? Doğru, canı gitti, canı gitti ya.
Açtım. Hazal.
Hasan beni öldürün. Ne yapacağız? Gece de oldu.
Kardeşim bana bir şey verecektin ya.
Oğlum işte o et senindi.
Kuzey verdi.
Sen kuzeye attın. Sen o et kuzeyde.
Madene iner miyiz?
Creeper var.
Ben Creeper'ı öldürmüştüm.
Sesini kız birazcık. Oğlum.
Oğlum doğru, ben çok ses.
Lülü.
Gelin buradayım.
Bekle Hasan, çekil.
Gel lan.
Allah Allah.
Çekil. İn aşağı.
Tükürecek. Lamaya vurdum, tükürüyor. Yardım edin.
Bana balta verin.
Ben balkonu büyütüyorum bu arada.
Yardım ederim.
Çak. Çok sinir ediyor ya. Oyunda İngilizce çok bir şey anlamıyorum.
Ben İngilizce kursuna gidiyorum.
Denizde.
Ne yapıyor?
Deniz gitmiyor artık.
Ne?
Artık gitmiyor.
Seninle beraberdi ya.
Hayır. Ömer gelecek ama bizim sınıfa gelemeyecek.
Gelebileceğim.
Ya öğretmenim dedi. Hasan aferin. Ha Ömer'miş bu.
Ay biz ikimiz Steve'iz. Zombi kardeş.
Oğlum ben onun kafasına bir atlarsam. Arkadaşlar. Nerede zombi? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Bana balta yapın ya. Ben bu He, bana abi bana balta ver.
Balta mı istiyorsun?
Al şunları.
Kuzey.
Al şunları.
Nerede? Ha, ver ver ver. Şöyle versene direkt Hasan. Elime tıkla. Şunun üstüne tıkla, böyle at.
Çok mantıklı.
Taş.
Yap şunu.
Eee, odun verin.
Benim bir odunum var.
Odun yok.
Al işte. Odun ver.
Odun yok.
Kimse de yok mu şimdi?
Hı.
Benim de bir tane var.
Ben ben taş topladım balkon için yedi tane.
Ver.
Arkamdan zombi kovalıyor. Yo sen misin?
Beni zombi sandı. Çekil ya.
Bu arada videoya devam et. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kim meşaleyi kırdı?
Haza diye biri.
Haza koy. Meşaleyi koy.
Hasan meşaleyi koy. Bu arada heh, meşaleyi sece tıkla.
Bende var.
Sage.
Odunları at.
Böyle de oluyor bu arada.
Odunları at, odunları.
Ömer sen bunu bilmiyor muydun? Şöyle de koyulabiliyor.
Evet biliyordum.
Attım. Dört tane odun yaptım.
Ee, çubuk.
Çubuk.
Balta. Al.
Balkona bir gel gelinsene.
Geldim.
Güzel mi?
Bakayım.
Ben yaptım.
Güzel.
Büyüttüm. Dur şuraya pencere yapayım.
Ee,
Pencere yapma, seni döveriz. Çık çık.
Canavar izleriz.
canavar ne?
Zombi falan izleriz.
Ben eğildim valla.
Arkadaşlar bu arada bugün demir bulmaya çalışacağız.
Bize ko Bana koyun yazdım.
Şu an bulduk o demiri. Ben evi terk ediyorum.
Gitti ha.
Ben taş kıracağım.
Taş burada var ki.
Ben lamayla V S atacağım.
Sakın atma.
Abi kaçın iki.
Buradan kim kazdı?
Abi kaçın.
Kuzey.
Abi kaçın iki creeper.
Nerede lan? Gel gel. Nerede?
Abi şuradalar abi.
Göster.
Lamanın devamı. Bak orada. Bak orada.
Zombi var üstünde Kuzey. Geliyor.
Gel lan.
Seni zombi sandım. Kazın kaz.
İyi erkek. Kuzey. Hasan arkada sürü var. Kaç.
Vurun.
Yardım. Yardım edin. Zombi sandım.
Benim
Eve girin. Eve girin.
Ben kazıyorum.
benim bir
Nereye gidiyorsunuz? Hasan gel, seni madene götüreceğim. Dur ya, ben odun gerek. Ben odun bulmaya gidiyorum.
ben neredeyim be?
Hasan arkana bak. Arkana. Hasan arkana bak.
Aa!
Ah.
İskelet.
Kömür.
Vallahi ben savaşıyorum. Gelen gelsin, P V P var burada.
Kömür zannet.
Çabuk gelin. Kaç. Yardım et.
Hasan eve gel. Gece gece bitene kadar.
Kapıyı aç. Hasan eve gir, hızlı ol.
Gir.
Yarım kalbim var.
Balkona gelin, izleriz onu.
Yemek var mı?
Abi benim yemeğim bitti.
Verme.
Sana o kadar yemek vermiştim.
İki kola.
Kola. Kola ne bu arada, ben bilmiyorum ki. Kola, kola ne?
Kimin fırını var?
Bak burada bir şey var.
Kimin kömürü var?
Ben topladım.
Ne
Siz de toplayın.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Eh.
Ben çürük edemi fırına koydum.
Aa, sabah oluyor. Tam odun kırabiliriz.
Yuppi.
Koşun. Odun kırmaya. Ev yıkıldı mı?
Zıçtığıma yıkıldı.
Sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Creeper yaptı.
Evi düzeltin. Tamam, ikinci kapı var.
Ya.
Bende.
Koy. Çekil Hasan. Çekil.
Ben ne vuruyorum? Benim de var taşım.
Ya çekil çekil.
Tamam, ben size taşımı paylaşmayacağım.
Ya. Sadece koymak için çekil diyorum ya. Bu da her şey küsüyor.
Şaka yapıyorum. Al şu taşı. İki taşım vardı zaten.
Koy. Çok güzel giriş oldu ha.
Attım vallahi taşımı. Ben odun toplamaya gidiyorum.
Bir tane taşı olan.
Yok, hepsini harcadım.
Şuraya koyacağım da.
Bak şöyle olur. Şunu alırsın, kırarsın, bu kadar. Bak. Vurayım mı?
O iki kapı.
Ben de ağaç buldum sonunda.
Sunucu arkadaşlar, bu arada sunucuda üç kişi var. Madene inelim mi? İkinci defa diyorum. Meşale gerek, odun kırmam gerek.
Ben odun kırıyorum tam da.
Benim kazmam bit.
Evden çok mu uzak? Maden var burada.
Biliyorum ben o man. Sakın Kuzey!
Hmm.
Üç deyince Enderman'e saldırıyoruz.
Onu sıkıştıralım.
Üç blokluk bir yer kaz. Üç blokluk. Yanıma gel.
Siz savaşın ben. Domuz buldum.
Nerede o?
<clears throat>
Kendini buldun.
Kuzey.
Domuzu dövüyor.
Ah, sonunda ağaç. Bir sürü.
Senin nerede olduğunu biliyorum.
Dağa çıktım.
Nasıl çıktın ya? Buradan çok zor. Ben bilgisayardan oynayabiliyorum ya.
Evet arkadaşlar, Ömer'in şikayetini duyduysanız
Like atın.
evet. Arkadaşlarınızdan bir böyle derse ona bir tane YouTuber.
Oo burada var.
Bu arada
Yemin ederim orman bura Kuzey. Kaz gitsin.
hmm,
Kaz Kuzey kaz.
Aslında fakirler toprakta ev yaparlar.
ben eskiden topraktan yapıyordum zaten.
Ben eskiden bak ben ilk Minecraft oynadığımda topraktan ev yapmıştım. Topraktan böyle yatağa benzer bir şey yapmıştım. Orada uyumaya çalıştım.
Ben de öyle bir şey yapmıştım ama yatak yapmamıştım ben.
Dört tane odunum var.
Kuzey odun mu kazıyorsun sen?
Evet ama nereden ineceğimi unuttum.
Ben biliyorum yolu.
Sen neredesin ama?
Ben ilk geldiğin böyle yerdeyim.
Abi ben
Ha, buldum.
Abi ben eve gidiyorum.
Evde buluşuruz.
Ev nerede? Şurada, evet.
Ömer neredesin sen?
Ben madene iniyorum.
Geliyorum geliyorum. Kuzey seni gördüm.
İnen varsa gelin.
Sen gördüm seni.
Hasan'ı getir, madene ineceğiz.
Hazır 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 ne yapıyorsun?
Sen Aa, ben de oradaydım işte.
Hasan koş, madene iniyoruz. Ben meşale yapacağım.
Bende iki tane var.
Ben daha çok yapacağım.
Ben de dört ben de
Bu arada sandık detayı çok güzel. Buraya giderken şurada sandığa bırakıyorsun. En üst kat benim.
ben de on tane odun var.
Sandıktaki en üst kat benimdir bu arada.
Ömer seni kazdığın ağacı buldum.
Yemeği, yemeği olan.
Ben üç tane domuz eti.
Kuzey. Ee, sorun var.
İskelet. İskelet.
Oh, canım az. Bir kalp.
Kimse arkadaşıma vuramaz.
Öldüm. Eşyalarımı almayın.
Görüyorum eşyaları, koruyorum.
Koru.
Creeper patlarsa gider. Çabuk gel.
Gördüm.
Koyun etini alayım şöyle.
Ne aldın sen?
Koyun eti.
Ve benim e, şey koyun etimi ver.
İyi.
He, o, o bir şey değil, onu alabilirsin.
Yeah. Hasan şu an çok sessiz. Niye?
Videoyu kuran sensin.
O, çünkü odun kasıyorum. On, on iki tane odunum var.
Speedrun için bir şey aldım kendime. Merdiven.
Kendisi speedrun sana bir bele.
Abi kocaman bir delik buldum. Bundan demir çıkar.
Vallahi ben ka- kazıyorum. Dümdüz kazıyorum. Gelen gelsin.
Ben de buradayım.
Gelmeyen gel. Kömür.
Ha Kuzey gel gel.
Hmm. Burayı hiç araştırmamıştım.
Sen şuradaki madene girdin değil mi?
Hı hı.
Kardeşim ben kayboldum.
İki geri demir buldum.
Evet arkadaşlar demir bulduk.
Oğlum.
Ve burada oyunumuz bitti.
Yoy bitmedi.
Kuzey yalan söylüyordur.
Biri creeper patlattı ama kim?
Ee, iskelet e, iskelet ok attı Creeper'a.
Abi
Creeper patladı.
Sen neredesin?
Ben o madende şu an e, yedi demirim var.
Sen şuradan mı girdin?
benim de tohumum var.
Sen şuradan mı girdin Kuzey? Bir baksana.
Abi ben kömür buldum beleşe.
Mı girdin?
Galiba.
Altta gördüm senin ismini de. Bekle bekle.
<gasps> Derinliğe bak.
Beni bekle tamam mı? Geliyorum.
Okçu ok atıyor.
İskeletonun adı.
Dur ben kapı girişine gireyim.
Dur.
Beni gördün mü?
Buradan mı geldin cidden?
Gel, meşale var.
Bende de iki tane var.
Gel, takip et.
Abi ben kayboldum.
Bak, derinlik.
Ben kayıp oldum sanırım.
İttirme!
Tamam. Eğil.
Abi.
Kuzey.
Abi ben köy buldum ben.
Ne?
Köy buldum.
Ben
Ben nerede olduğunu biliyorum.
ben mahalleye dolaşırken köy buldum. Salak.
Köye taşınıyoruz.
Oğlum salak gibi köy buldum.
Ömer nereye? Beni mi satacaksın?
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Koş köye.
Oğlum İspanyolcalar burada. Vallahi İspanyolcalar.
Ora bu arada dünyanın en fakir köyü. Onu biliyor musun?
Karpuz.
Bu arada orası dünyanın en fakir köyü.
Karpuz.
O demirci var mıdır?
Onun içinde ama demirci var biliyor musun? Yardım et! Blok at lütfen.
Bir şey diyeceğim. Sen madeni nerede, orayı nereden buldun? Sudan mı?
Ben biliyorum yerini.
Ya.
Eve gel Ömer bir.
Ve
Evin önüne gel, kapısına.
bir de ben evi kaybettim.
Ömer gel. Gel.
Geliyorum. Bekle. Blok elime alamıyorum ha.
Evin kapısına gel.
Hayda benim yatağım oldu.
Gel gel.
Nereye gidiyorsun? Ee, evi ne yapacağız? Ev ne olacak? Köyde yaşayacağız değil mi?
Ben yatağımı aldım.
Orada bir sürü yatak vardır evet.
Uyuyabileceğiz.
Artık. Arkadaşlar videoyu kapatmak üzere kapatacağım artık.
Ya kapatmayacağız. Kapatma.
Yalancı Kuzey.
Video öyle bitirmez. Biz lazımız.
Evet arkadaşlar bu Mahmutlar. Bunu bekliyoruz.
Sen buralardan mı geldin? Buralarda mıydın? Hasan?
Hı hı.
Yemin et.
Hı hı. Oradan ağaç kazıyordum. Bura dolaşayım dedim. Evle sizin evi unutunca etrafa bakayım dedim. Sonra bu köyü buldum.
Neredesin Ömer?
Kaybolduk.
Yeni ev yaparız kaybolsak. Burası neresi?
Ben bulmuş olabilir ki. Ama olabilir ki.
Bak.
Buralarda mıydın?
Ha, o madene inmedim.
Buralarda mıydın?
Yok ben meşale buldum.
Kaybolduk. Ev yapalım gel.
Yok.
Ne yapacaksın sen? Nereye gideceğiz? Eve mi?
Sen hiç dağdan böyle çıktın mı?
Çıktım indim.
Ya bu dağysa?
Çık.
Ama şöyle bir dağ var mıydı?
Bak. Yok. Ha, oranın arasındaydı. Bir tane su birikintisi vardı.
Bir su birikintisi.
Bu gördüm. Bu değil mi?
Yok küçüktü.
İşte.
Küçük.
Dur, neresi dediğini öğrendim. İlk gittiğimiz yer. Orada su vardı.
Akşam oluyor.
Sen uyuyabilirsin ama biz uyuyamayız.
Yuppi.
Sen sensiz. Arkadaşlar Hasan köyü buldu. Ne şanslı.
Şanslı.
Beni takip etseydiniz.
Buraya diyor işte. Gel. Burası mı Hasan?
Hasan kendini.
Hayır.
Nasıl hayır? Biz kaybolduk.
Ama
Ben ev yapacağım ya.
Ne koy nasıl koyuyorduk?
S C'ye tıklayıp.
Ha ben yatağımı koydum. Uyuyorum.
Çık, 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 çık. Kuzey çık.
Oyundan nasıl çıkacaktım? He şöyleydi.
Disconnect'e tıkla. Şimdi e, sabah olduğunda bizi çağır. Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Gel. Bizde de sabah oldu. Bu taktiği kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ben yatağımı alıyorum, gidiyorum. Biri geldi. Kuzey Jo. It Yagame.
He ben buradaydım. Ömer nerede?
Zehirlendim ya.
Zehirlenirsin böyle. Sandık.
Ben ev yapacağım ya. Kaybolduk ya.
Hasan şöyle bir daha var mıydı?
Ondan indim işte.
Ondan indi. Minik su görüntü. Değil değil mi?
Hı hı. Beni bulamadınız.
Yolu bulmuş olabilirim.
Bakayım.
Bak şöyle bir yer var mıydı?
Kardeşim ben şuradan gittim işte. Şöyle bir bilinç gitti.
Şuradan gittin mi?
Bu da ana arkası.
Ben buldum.
Ben ne yapacağım burada?
De sanır. Ama sanırım sanırım. Ben böyle hatırlıyorum. Yoksa
Sen geldim yemek gelirsem yemek verirsin değil mi? Çok açım.
benim yemeğim bile yok.
O köyde vardır.
Şöyle mi bir yer Hasan?
Yok. Küçük diyorum, siz büyük diyorsunuz.
Ben buldum herhalde.
Golem! Canım golemim.
Dur.
Ya ben mi oraya gideceğim? Ben evimi yaparım. Yaşarım burada. Ben sizi mi takip edeceğim ya? Köy ise köy.
Çöl. Şöyle gidiyor.
Yemeğimiz var.
Ee, görüşürüz. Video yirmi iki dakika olduğu için.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.